Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere on ikinci arenada kullanılabilecek en iyi desteği ve taktiği göstereceğim. Destemiz bu şekilde, e, taktiği videonun sonunda göstereceğim. Elektro büyücü, e, hava ve kara savunma, deprem büyümüz, prenses, e, rakibin büyüsünü azal, rakibin iksirini azaldığını anladığınız zaman köprüye atabileceğiniz saldırı, yarasalar, hava savunma ve hava saldırı olarak kullanabilirsiniz. Valkyrie Prens'in çok güzel bir taktiği var, onu göstereceğim. İskelet ordusu, savunma ve Goblin fıçısı saldırı. Şimdi size taktiği gösteriyorum. Maça girdik. Öncelikle bu taktik dokuz iksir gerektiriyor. Siz sekiz iksirken başlayabilirsiniz. Öne Valkür, biraz, biraz arkasına Prens atıyoruz. Valkür öndeki iskelet ve goblinleri temizliyor. Prens de hızlı gittiği için kuleye daha çok hasar veriyor. Eğer önünüze bu tarz kule gibi bir şey çıkarsa Prens hızlı gittiği için kuleye tek atar ya da bir iki vuruşta geçer. Bu şekilde rakibin kulesinin canını neredeyse tam olarak bitirebiliyorsunuz. Taktiğimiz bu şekilde. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere on ikinci arenada kullanılabilecek en iyi desteği ve taktiği göstereceğim. Destemiz bu şekilde, e, taktiği videonun sonunda göstereceğim. Elektro büyücü, e, hava ve kara savunma, deprem büyümüz, prenses, e, rakibin büyüsünü azal, rakibin iksirini azaldığını anladığınız zaman köprüye atabileceğiniz saldırı, yarasalar, hava savunma ve hava saldırı olarak kullanabilirsiniz. Valkyrie Prens'in çok güzel bir taktiği var, onu göstereceğim. İskelet ordusu, savunma ve Goblin fıçısı saldırı. Şimdi size taktiği gösteriyorum. Maça girdik. Öncelikle bu taktik dokuz iksir gerektiriyor. Siz sekiz iksirken başlayabilirsiniz. Öne Valkür, biraz, biraz arkasına Prens atıyoruz. Valkür öndeki iskelet ve goblinleri temizliyor. Prens de hızlı gittiği için kuleye daha çok hasar veriyor. Eğer önünüze bu tarz kule gibi bir şey çıkarsa Prens hızlı gittiği için kuleye tek atar ya da bir iki vuruşta geçer. Bu şekilde rakibin kulesinin canını neredeyse tam olarak bitirebiliyorsunuz. Taktiğimiz bu şekilde.